Tamam, ses çöktü. Bina çöktü değil mi? Evet.
Ne ihbarların ardı kesildi ne de siren seslerinin. yüz on iki acil servis hattına gelen bu ihbarlar aslında her şeyin özeti. O gün hiç unutulmadı. Yaşanan trajedi Konya başta olmak üzere ülkeyi yasa boğdu.
Bizim ev çöktü. Ya millet niye? Vallahi çabuk gel, çocuklar gitti ya. Gel ya gel.
Evet, Konya'da yaşanan Zümrüt Apartmanı faciasının on yedinci yıl dönümü. Üzerinden yıllar geçse de o facia unutulmadı. Acılar hala taze, hala hafızalarda. Bütün Konyalı el birliğiyle kurtarma ekiplerine yardıma koştu. Çalışmalar haftalarca devam etti. Günler sonra kurtarılan Muhammed Kalem ve Yasemin Yaprakçı acıları bir nebze olsun dindirse de acı tabloya engel olunamadı. üç yaşındaki Selin bebekle birlikte doksan iki vatandaş hayatını kaybetti. Geriye ise gözyaşları ve bu feryatlar kaldı.
Fatma abla ev çöktü, ev ev. Bizim ev çöktü. Ya millet niye? Vallahi çabuk gel, çocuklar gitti ya. Gel ya gel.
Türkiye'yi yasa boğan faciada yaklaşık dokuz gün süren enkaz kaldırma işlemlerinin ardından yasal süreç başlatılmış, başta müteahhit olmak üzere diğer sorumlular hakim karşısında hesap vermişti. Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde iki bin yedide görülen davada müteahhit, taşeron, proje sorumlusu ve üç belediye görevlisi hapis cezasına çarptırılmıştı. Uzun yıllar Zümrüt Apartmanı alanına anıt mı yapılacak, yeşil alan mı olacak sorusuna cevap arandı. Aradan tam olarak on altı yıl geçti. Ne anıt ne de yeşil alan oldu. Zümrützedeler ve yetkililer ortak hareket etmek adına kooperatif kurdu. Bazı kazazedelerin anıt olsun görüşü kabul görmedi. Yerine on katlı bina yapıldı. Hisseleri bulunan mağdur ailelerden kimisi acı günleri tekrar hatırlamamak için dairesini kiraya verirken kimisi de sattı. Yeni hayatların kurulduğu dairelerden hiçbirinde o faciayı yaşayan aileler kalmıyor.